Biz akışa bırakıyoruz kendimizi diye. Bu malum hepimizi çok üzen ve hayatlarımızın tamamen değiştiği deprem sonrasında biz oraya moral vermeye bu İletişim Başkanlığı'nın düzenlediği bir seyahatle ilk giden ekipteniz, Alper de ben de ve çok fazla insanla konuştuk, çok şeyler gördük. Orada bir hanımın söylediği laf beni çok etkiledi. Dedi ki İpek Hanım dün gece işte yarın çocuğu doğum gününe kim götürsün, işe giderken ne giyeyim diye konuşurken birdenbire dedi hayatımız alt üst oldu ve yani hiç beklemediğimiz bir şeyle karşılaştık. İşte dedi hayat böyle bir şey. Biz dediğim gibi hep bunları biliyoruz ama unutuyoruz ve dönüşte uçakta Alper'e dedim ki bizim de sürekli bir dilimizde vardı. Bodrum'a gidelim yerleşelim, Bodrum'a gidelim yerleşelim. Dedim ki yani yapacaksak bunu bir an önce artık yapalım. Çünkü hakikaten yani yarın ne olacağı belli değil. Alper de dedi ki yani her şey böyle kolaylıkla olursa, çünkü benim çok istediğim spesifik bir bölge vardı Bodrum'da, yani sadece burada, evet sadece burada oturalım diye.
Ha bir de öyle.
Her şey dedi kolaylıkla olursa hiç düşünmeyelim gidelim dedi ve çok şükür her şeyde
Ya çünkü çok parametre vardı. Yani buradaki evimizi kiraya vereceğiz. Oradan istediğimiz yer, Bodrum'da eşyasız ev bulmak falan zaten imkansız. Yani herkes eşyalı ve sezonluk kiraya veriyor. Yani bunların bir araya gelmesi imkansızdı aslında ama çok hızlı bir şekilde.
bir haftada taşındık ve de bir haftada ve evet
Ey maşallah. Bir haftada ve istediğini buldun yani. <laughs> Maşallah.
Ay harika.
yani çok şükür Allah'a, Allah gönlüme göre verdi.